Bir garip yolcuyum Hayat yolunda Yolunu kaybetmiş Perişanım ben Bir garip yolcuyum Hayat yolunda yolunu kaybetmiş perişanım ben Mecnun misali gurbet ellerde Ümitsiz sevginin kurbanıyım ben Mecnun misali Gurbetelerde ümitsiz sevginin kurbanıyım ben Yalan dünya, her şey bomboş Hancı sarhoş, yolcu sarhoş Yalan dünya Her şey bomboş Yolcu sarhoş Hancı sarhoş Bir garip yolcuyum Hayat yolunda Yolumu kaybetmiş perişanım ben Bir garip yolcuyum Hayat yolunda yolunu kaybetmiş perişanım ben Mecnun misali gurbet ellerde. Ümitsiz sevginin kurbanıyım ben Mecnun misali gurbet ellerde Ümitsiz sevginin kurbanıyım ben Yalan dünya her şey bomboş Hancı sarhoş Yolcu sarhoş Yalan dünya Her şey bomboş Hancı sarhoş Yolcu sarhoş